Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kalanşolar ve orkidelerle ilgili kısacık bir sohbet etmek istedim. Kalanşolarımın böyle dipdiri sağlıklı yapraklarının oluşması için ve bol bol tomurcuklanıp çiçek açması için sevgili arkadaşlar, aynı şekilde orkidelerimizin de bol bol çiçek dalı verip tomurcuklanması için neler yapıyorum? Kesinlikle ve kesinlikle orkideye en iyi gelen vitaminlerden bir tanesi haşlanmış yumurta kabuğu suyudur. Bakın üzerinde yumurtanın kabuklarını bile küçük küçük parçalar haline getirip toprağımın üzerine koyuyorum. Yani orkide saksısındaki kabuk, biliyorsunuz orkidenin toprağı kabuk oluyor. Onun üzerine koyuyorum ve bu yumurta kabukları solmuş orkideleri canlandırıyor ve bol bol çiçek dalı açmasını sağlıyor. Aynı şekilde kalanşolarımızın da daha sağlıklı büyümesini ve bol bol çiçek açmasını sağlıyor arkadaşlar. İkisi de evin içerisinde ışık alan bir yerde duruyor. Gün ışığı alması şart. Sulama işlemini gelince haftada bir kere su vermeniz orkidelere yeterlidir. Kalanşolara da yine aynı şekilde en fazla haftada 2 keredir arkadaşlar. Videomda, kanalımda birçok videom var. Kanalımı ziyaret edip abone olup diğer çiçek videolarından da haberdar olabilirsiniz.